Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit, Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda mid lane'de AP nasıl oynayacağız? Bir ay önce videosu çekmiştim. Geçen senenin eşyalarıyla oynamıştım. Yeni eşyalarla sezon 14'ten olsa bir bakalım istiyorum. Bir maç denedim, mükemmel. Yine aynısını yapacağım. Güzel bir video olacağına eminim. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Güzel bir videoya hazır olun. Şimdi midde nasıl oynamamızın sebebi AP şeklinde oynamamız şöyle. E'yi fullleyip rakiplere sürekli dürtmeye oynuyorsunuz. Evet, oyunda maksimum hasarı ben vuracağım ama oyunu taşıyan aslında ben olmayacağım. Yani takıma oyunu taşıtacağım ve hiçbir şey yapmadan oyunu kazanacağım. Tabii ki takım kötüyse kazanamıyorsunuz. Yani 1v9 atan bir karakter değil bu AP şeklinde oynarken. Ama gerçekten keyifli ve yani çok bir şey yapmıyorsunuz oynarken. Karşımda Aurelion Sol var. Bakalım nasıl oynayacağız adama karşı. Yani 50-60 K'sı var. Biliyor Aurelion Sol'ü paşa. Belli ki. Biz de elimizden geleni yapacağız. Şimdi E skill'imizi attığımızda anlık olarak bir hasar vuruyoruz. AFK kim lan? Ve daha sonrasında içinde adam kalırsa az az vuruyor. Yani buradaki olayımız aslında anlık olarak bir anda böyle vurmak. Bakın 3. E'yi mi ne attım, adam bayıldı bile. Olayımız şu. E ile dürtüyoruz dürtüyoruz. Hem adamı dürterken hem de minyonları ittiriyoruz. Daha sonrasında takım arkadaşlarıma yardım etmeye gidiyorum. Yani jungle'a yardım ediyorsunuz, ejderlere yardım ediyorsunuz. Yani buradaki olay şöyle dürtüyorum. Aynı zamanda ittiri... Ama ay pardon. Ne oldu ya? <laughs> Bu arada bu videoyu Mertcan için çekiyorum. Geçen dün çekimdeydim. Dedi sen bir AP nasıl yaptı dedim. Daha yeni çektim bir önce. Sonra baktım tamam yeni eşyalarla yapmamışım, bir yapayım. Eğlenceli çünkü oynaması keyifli yani. Çil çil takılıyorsun abi. Adama al hadi lan oradan yapıyorsun böyle. Adam ölüyor. Adam zaten bu Q attığı için olduğu yerde işime geliyor bu arada. İki kere E'ye verelim. Burada bir canavar var. İçeride yardıma gidebilirim ama top lane de gelmesi lazım. Yok abi, onu ben gelsem de kesemeyiz bu arada. Şöyle ittireyim koridoru. Adamı keseceğim şimdi ha. Bu Fezo TP atmaya mı gidiyor anlamadım. Oğlum canavar içeri girmiş. Yok arkasında adam var. Ne olur. <laughs> Ya gelmeyecektim zaten. Bu canavarın burada ne? Ya Maokai'nin geldiğini gördüm ve keserim sandım. Bu adamın ne kadar can yenilemesi varmış. AP alamasaydım hayat biterdi ha. Geldim kanka kesemezsem. Ah. Atın lan flash'ı kaçın. Neyse sıkıntı yok. Ya buna yapacak bir şey yok. Warwick bildiğin köpek gibi oynadığı için burada hani kill çıkardı. Ben ne güzel mid'e oynuyordum adamın. Şunu kes istiyorsan. Flash'ını falan alalım.
Oh. Ah lan, ah lan be abi be. Ah lan be abi be. Afiyet olsun paşam. Koridoru hemen ittirmeye çalışalım. Şimdi bu adam base atmaya çalışıyor ya. Burayı ittirip adamın base'ini bozmaya oynayacağız arkadaşlar. Bu arada oyunda çok garip şeyler oluyor sanırım. Helal lan onu alırsa. Ah. Ona sinirlenmiş. Diana sinirlenmiş. Sana yardım etmem bayağı zordur ustam. E atmayacağım, kule bana döner. <laughs> Ya Warwick. Şu Warwick oyuncularına yani chatte illaki vardır aranızda Warwick oynayan. Ya tam psikopat çere oynamayın abi. Ne bu ya? Neyse bu maçı bir şekilde halledeceğiz. Warwick'le çok işimiz yok ama arka minyonlara vuramamışım. Neyse ittirmeye çalışıyordum koridoru. Devam edelim ya, yapacak bir şey yok. Birazcık tadımız kaçtı öldüğümüz için. Ama olay devam yani. E atıp adamı dövmeye devam ediyoruz sonuçta. Bu adam şimdi bize bir şöyle iyi lan, Aurelion olduğu yerden vuruyor ya. E'yi kafasına patlatıyoruz. 2 E'ye yarı cana düşüyor adamlar zaten. Bizim bir cooldown ayakkabılarını almamız lazım. Tamam. Farmlara Q atma muhabbeti bu arada hani AP oynadığımız için aşırı aşırı elzem değil. Yani late game'de yine işimize yarayacak bayağı bir Warwick geliyor mu diye bakıyorum bu arada. Yiyin lan bunu. Ye lan bunu. Bu ne phase rush geldi, Warwick geliyor mu diye bakmıştım oysa ki gelmiyordu. <laughs> Yani kesemeyiz kanka. Dene istiyorsan W atacağım senin için. Hadi bakalım. Oğlum ne canavarmış ya. Warwick'e karşı kazanmak da zor olacak ha. E'mizin manası da bitti vallahi. Neyse. Bayağı tadım kaçtı ya. Neyse, problem yok. Yani E'mi adama saklayacağım. Yani adama da vurabildiğim bir pozisyonu bekliyorum. Bisküvi ile beraber bir sonraki E'yi de vurabilirim. W atıp E atıp üstüne de koşabiliriz yani. Kanka. O ne anasını sattığımının. <laughs> Vallahi videomuz ya benim açımdan bir zorluk çekiyorum maç başında trollendiğimiz için. Ama sıkıntı yok abi. Şurayı ittirelim. Bu paşa büyük ihtimalle farmları alıp çıkmak isteyecek. Bakayım almaya çalışırsa vallahi E'yi patlatır. Hadi lan. Tamam, plate'imi aldım. Ben buradan kaçmaya çalışıyorum.
Allah şunu öldürdüm be. Sinsice girdim araya kestim. Ama maç çok garip lan. Top lane yüzünden oyunumu oynayamadım. Ya benlik problem yok. Bir şekilde dayanacağım. Oyunda da tutunacağım yani. Sıkıntı yok da. Ya o kadar garip bir maç geçti ki maç başında. Neyse devam. Ya amacımız böyle rakibi oynatmıyoruz, anladınız mı? Yani Aurelion Sol hala karşımda oynayamıyor. Yani AP Nasus midde oynamanızın olayı bu. Yani E ile adamı o kadar çok dürtüyorsunuz ki adam koridoru oynayamıyor. Ve zaman içerisinde AP ile çok güçleniyoruz ve hani takım savaşına girmeden önce E atıp, bu arada burada midi ittirip öyle gideceğiz. Adamların canını bayağı düşürüyoruz. Koridoru kötü bırakamazdım, o yüzden ittirip gittik bu arada. Bak adam 6 level yeni oldu, ben 7.5 level'ım. Oy kuzum. Şaka yapan. Öleceksin. Çünkü iyi vuruyorum. Bu arada giremem şu an. Ah. Al onu, tamam hadi. Ben bir son vuruş denemesi yapmadım değil. Bir son vuruş denemesi yaptık. Ama yapamadım. Yani çok da önemli değil. Aslında killleri benim almamam daha iyi. Yani takımın taşıması daha normal. Bu arada mid lane'i tutmaya gitsin Caitlyn. Ben buradan bir tane plate alayım. Bir kere daha ittireyim. Devam ederim. Ya maç böyle aptalcana geçmeseydi ben oyunu fena taşırdım da. Yine taşıyacağım da. Başlangıç birazcık garip oldu bizim için yani. Kanka. Beni uğraştırma. İçinizden toplu geçeceğim şimdi. <laughs> Ulti multi atıyor bana ya. Ay bir tane kanon için öldüm. Sonuna kadar değer lan. Kulaklığım error veriyor. Ne oluyor oğlum kulaklığa? Neyse. Sonuna kadar değer. İlk eşya Luden alacağım. İlk eşya maske de alabilirsiniz bu arada. Ben Luden alıp oynayacağım. Sonra maskeye gideceğiz. Maskede hiç mana olmadığı için maske almak istiyorum. Devam. Maça aşırı tilt oldum ya. Adamlar tam köpek gibi oynadı maç başı. Siz görürsünüz oğlum bu maç. En çok ben vuruyorum. Bu maçta böyle bir 60k hasar falan vuracağım yani. W'muzu Miss Fortune'a atsak yaşar mıydık bilmiyorum. Rele atıp kaçmak istedim. Son anda stun falan koydu kafama. Orayı işaretleyelim. Şuraya bir tane totem atalım. Adamlarda Maokai falan var. Sıkıntı yani. Al şunu kafana. O adamı dürtmeye oynuyoruz. Bu arada hani Q stackleri önemli değil dedim ama yine de Q'ları elinizden geldiğince ara ara atın. Yani genelde koridoru ittirdiğimiz için E ile Q alamıyoruz. Ama late game'de 200-300 stack oluyor. Yine bayağı iş yapıyor. Öyle diyeyim yani. Aa, ne biçim çocuksun senin kafana her...
Bizim paşa gelmiş. Paşa. Burada ward var. Ward'dan gördüler bu arada seni büyük ihtimalle. Şu kanonu bedavaya vermeyeceğim. Kafana bir tane vurmam lazım. Tamamdır. Elimden geldiğince adamı dürtüyorum. Yani bunu yapmazsanız hiçbir işe yaramaz yani çarınız.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Oh. Klasik Warwick üst üste koyup keser adamı. Adamı bayılttım bayılttım anasını satayım ya. Bizim pezolar ölmese. Tövbe tövbe, al şunu git karşımdan. Ya, bu şey falan sanıyor kendini ya. Anasını satacağım şimdi ya. Ne hayırdır oğlum ya. Vuracağım şimdi 2-3 tane. Oğlum çık lan önümden. Allah Allah. Neymiş bu ya? Hayırdır oğlum, siz beni şey falan mı sanıyorsunuz böyle üstüme atlıyorsun AP'yim diye. Vuruyor vuruyor alo. Ha, öyle kaçarsın. Geliyorum lan sana da. Gelin lan buraya. Ne öyle ya? Al lan.
An enemy has been slain.
Baba. Harbi damarıma bastılar ha. Basacağım şimdi adamlara. Q'yu kanona saklayayım diye bir tane minyon kaçtı da neyse. Bu arada burada biraz devam edeceğim. Warwick topta. Gözüm Warwick'te, paşa geliyor, gank atıyor falan. Moralimi bozuyor bir anda. Sinirlerim geriliyor yani. Neyse. Seriden base'e gitme zamanı. Şu an base'e gitmek için acele etmesek de olur bu arada ya. Bakayım benim base'imi bozmaya gelir mi? Al şunu. Koridoru da ittirip adamı vurmaya devam. Base atıp TP ile geleceğiz zaten. Yalandan 100 stack yaptık. O stackler işte ileride işimize yarayacak. Yani E atıp W atıp adamın üzerine ulti ile tak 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 Q ile vuracağız ileride. Ama şu anlık olayımız sadece E. Adamsınız siz. Dövün adamları. TP atarım Aurelion gelirse, merak etmeyin. O TP'yi koydum sırf Rell'i kesmek için de yani keşke kill'i ben alsam.
Has been slain.
Yani o TP attım, ben bunu alırım bu farmları. Rell kaçıyor sandım, adam ben TP'yi atar atmaz girme kararı aldı TP'mi görmeden. Neyse. Bir de Aurelion Sol geliyor sandım ya. Daldı ya Pezo. Ward var galiba. Paşa. Ne yapan kuzu?
Your turret has been destroyed.
Al onu git öyle git.
Has destroyed a turret.
Ya çık önümden ya. Ya gitsene.
Oğlum top lane'de tokat get up. Oğlum top lane'de dayak yedi diye bu adam oyunu trollemeye başladı. Neyse böyle de taşırız. Sıkıntı yok. Yani Warwick'i falan keseriz ileride. Ver bakayım kill'imi. Bir canavar geliyor.
You have slain
Komutanım bir canavar yaklaşıyor. Yani o can çalma ne? Kanka ne? O can çalma ne? Lan öldüremedik adamı. Şu paşayı keselim. Yat lan aşağı. O kill nasıl bende kalmadı? Ona da gireriz kanka. Neyse. Maçın sahibi benim, haberiniz olsun. Karşı takım maçı sahibiymiş gibi oynuyor. Maçın sahibi benim. Bu arada ejder falan alalım da güçlenelim hadi. Adamsın lan. Onu da keselim de arkasında paşaları var onun. Şöyle vurayım birazcık. Az daha mavisini falan çalıyorduk ya yalandan. Ejderi alalım abi. Ben bot lane'i falan ittiririm büyük ihtimalle sonrasında. Oynamaya devam. Ama muhabbeti anladınız. Hiçbir zaman Nasus böyle gelip tek atmıyor AP ile. Yavaş yavaş oynuyorsun. Bir kişi iki kişi varken ulti açıp dalarsın. Q'yu da atıyorum. Ama böyle takımın ortasına girip de böyle hani Q Q Q yapamıyor. Takım savaşına girmeden sadece E ile adamları dürtüp canlarını düşürüyorsunuz. Sonrasında oynuyorsunuz. Gitmeyeceğim şu an herhalde. İttirmeye bakıyorum. Çok güzel. İttirdik burayı. Çıkalım. Bu arada Miss Fortune geliyor. Miss Fortune.
an enemy has been slain.
Birisi vardı öyle diyor buna. <laughs> Okuyamayan var ya. Adını unuttum. Bilirsiniz bilirsiniz siz. Bu Pezo'yu kesin keselim ya. Ben çok sinirliyim buna. Geldi paşa bana. Valla atlarım ultiyle ya. Anladım senin yapacağın şeyi. Şimdi kafana böyle oturtacağım bunu. O ultileri sabahtan beri bana atıyorsun. Hak ettiğini aldın. Ben böyle büyük şampiyonları bana vermeyeceksiniz. Deliririm yani. Güzel oynuyor Bard. Bayağı hoşuma gidiyor ultileri.
Ally has been slain.
Yavaştan base'e atalım burada. Maske alacağız artık bir sonraki eşya.
An ally has been slain.
Maske üzerine Rabadon ve Gölge Alevi eşyalarına gideceğiz. Yani böyle kastığım için tek yiyeceğim ama E ata ata yavaştan dürteceğiz bu videoyu. Bu arada söyledim bilmiyorum. İkinci çekmeyi deneyişim olduğu için belki söylememişimdir. Bu videoyu Mertcan için çekiyorum. Dün çekimdeydik.
Ve dedi ki bana AP Nasus oynar mısın? Dedim eyvallah oynarız kardeşim. Yeni eşyalarla bir AP Nasus sarar. Geldim orada paşama bir ayar. Ya, anasını sattım, onu tutturmam lazım. Öldük galiba. Yo. Nerede Nasus şeye? Ay! Az daha yaşıyordum ha. Neyse. Dedi çeker misin? Tabii eyvallah. Çekim ya mesela bazen videoları 2 kere 3 kere çekmem gerekebiliyor. Boş yere yarım saat konuşmuş oluyorum mesela, anladın mı? O yüzden aklım karışıyor. Şunu dedim mi, bunu dedim mi falan. Neyse. Çekimde geldi yanıma, yeni eşyalarla çekmemişim. Ben de çekeyim dedim yani. Buradan ona hediye olsun. Çekim de güzeldi. Böyle seviyorum. İnsanlar geliyor yanıma, konuşuyoruz. Hani hoşuma giden kısım şu yani. Hep böyle iyi güzel insanlar, sohbeti saran insanlar oluyor yanıma gelip konuşanlar. Ya da pezolar gelmeye korkuyor yanıma. <laughs> Sonra Instagram'dan mesaj ediyor. Seni gördüm böyle böyle şöyle şöyle ama yanına gelmedim ya. Çok utandım. Ya manyak mısın kardeşim? Gel sohbet edelim, bir kahve ısmarla bana falan. Ne bileyim yemek ısmarla, karnımı doyur. Cebime 200 lira sıkıştır. Yani ne bileyim şu videoyu çek falan. Yok da böyle bir şey. Geçen biri yazmış. Mail atmış. Ya işte para karşılığında koçluk yapar mısın? Discord'dan ulaşmaya çalıştım. Buraya TP atmam gibi ya.
Your turret has been destroyed.
Yani atacak TP yerim varsa atalım. Biraz geç ama güzel olacak bu.
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
Yani bir kill çıkarayım bu TP'de be.
Enemy has been slain.
Hayat bitti bu adamın. Güzel. Phase Rush çalıştıracak adam. Hayat bitti benim. Oş, yine kill'imi aldım. TP hiç atmayacaktım da. Kulenin canı gidiyor diye. Yani kuleyi keserler, TP boşa gider kafasına girdim en başta. Sonrasında TP atacak bir yer bulamadım. Yani hiç atmayıp ittirmeye devam etmemiz lazımdı aslında. Neyse. Gölge Alev ve Rabadon eşyaları. İlk önce Rabadon'u da alabiliriz. Sarar.
Killing spree.
At bir E kes onu be. Ah lan abi. Güzel deneme valla. Sen oradan yaşa, sana helal olsun. Ha? Oğlum o Warwick senin kokunu falan yok yani, bırakmaz. Adam deli Warwick. 12'ye 4 oynuyor adam. Benim bir tane Morello parçası falan almam lazım. Guys. Executioner for Warwick. Top lane'e gidebiliriz aslında burada sanırım ya. Ya da Ejder için midi ittirip Ejder'e de girebilirim. Senin engelin var. Ben seni susturdum komple. Riven problemli. Şu an oyunda ne yapacağız bilmiyorum. Top lane'i ittirmem lazım aslında. Ama Ejder'e yetişemeyeceğim yani top lane ittirmeye gidersem. Yani neyse.
Yani burada kalıyoruz. Ejder'e oynayacağım. Yani topu daha derin ittirmiyor adam. O yüzden buradayız. Bu farmlar aslında Caitlyn'in hakkı gibi de neyse çok problem değil abi. Ben de bir canavar olacağım. Sıkıntı yok. Geldi. Seni bir yalandan dürteyim. Dümenden al bakayım. Sen bayağı büyü direnci almışsın ha. Diğerlerine daha ağır fokus olmaya çalışıyorum. Warwick de büyü direnci alıyor. Bot lane ölebilir. De bunları oynayalım. Yani bu E'ye patlarsın. <laughs> Açtım ultiyi de Q daha fazla atmak için, seni daha iyi görebilmek için yok ettik. Oğlum bizim Caitlyn pişiriyor pişiriyor. Botta yine yaptılar bir şeyler. Riven falan oyunu yok etti de maç başı. Yine halletmişiz yani. Nice. Mid'i ittirelim, topa gidelim, farm yapalım abi. Eşyalarımızı alacağız. Onun haricinde videolar güzel gidiyor. Geçen çektiğim Kog'Maw videosunda benim aklım kaldı. Dün de Mertcan geldi yanıma, işte bu videoyu çekmemi isteyen kişi çekimden birisiydi. Ona da diyorum Kog'Maw'ı izle, ne kadar güzel videoydu. Çok eğlendim. Çünkü ben oynarken aşırı eğlendim o şampiyonu. Bundan yük geliyor mu? Bakamadım. Sanmıyorum. Ya ben eğlendiğim için biliyorum bir de nasıl iyi olduğunu. Şampiyon güzel yani, AP Kog'Maw iyi vuruyor. Sizlere de öneriyorum. Bu arada ana kanalıma da siz bu videoyu izlerken Smolder videosu çektim. Fena. Mid lane'de Challenger'ların aha oynayış tarzı anasını sattığımın yine başladık ya. Allah için. Yat aşağı. Ben daha bir şey yapamam. O Nasus beni kovalayacak. Ben base'e kadar koşuyorum o beni kovalamadan. Yok abi. Baba baba. Geliyor geliyor. <laughs> Gelmeyecek değil mi lan bu kadar saçmalama. Öldüm. Ha? Lan manyak mısın? Oğlum psikopatlar. Adam flash ultiyle geldi. Kesin onu. Nice. Canavarsın canavar. Yanacaksınız. Birinize şunu atayım. Yatın lan aşağı. Hepiniz aşağı yatın. Beni sinirlendirdiniz. Warwick kafayı yemiş. Adam bir level'da oynayışından belliydi bu arada. Gelirim oraya. Ben bu Caitlyn'den fazla vuramam bu arada bu maçı. Yani adam taşıyor ve iyi oynuyor yani. Ama çok büyük bir fark olacağını sanmıyorum Caitlyn'le aramda. Hasar olarak. Çünkü çok yakıyoruz adamları sürekli.
Ama bu Miss Fortune beni kesmeye çalışmasından geriye düştüğünü söyleyebilirim yani. Ver bakayım şunu Q'yla. Yalandan 200 stack var. Güzel. Gölge alev, yani gölge alevden dönüp hiçlik değneğine mi kaysak diyeceğim. Yani ya da yeni hiçlik değneği eşyalarına bakalım. Yani makber çiçeği güzel bir eşyaymış lan. Makber çiçeği alalım mı arkadaşlar? Takımı iyicene böyle heal'lara. Yani bu eşyayı alayım. Hem adamlar çok büyü direnci kastı. Warwick, Rell, Maokai. Yani Aurelion Sol'le Miss Fortune'a zaten ulaşamıyorum da. Bir büyü direncini kırmam lazım. O yüzden Makber çiçeği alalım. Hiçlik değneği yerine hem de takımı heal'lamış falan oluruz. Sarar bayağı yani. Bu eşya güzel bir eşya. Ama işte Rabadon kaydı işte. Şu an Rabadon'a gitmek lazım artık yani. Gölge Alev de güzel de. Bunda da bir 12 büyü penetrasyon var. Bakalım ya, sıkıntı yok abi. Ama anladınız siz genel oynayışı muhabbetini falan. Hani gerçekten eforsuz win alıyoruz yani. Seni var ya yakalarım da baban burada beni tutuyor.
An ally has been slain.
Ha? Çiçek açtı çiçek. Zınk. Zınk. Al bunu eve götür. Aha biri geldi. Adamsın.
An enemy has been
Adamları kel bıraktık kel. Bizim Caitlyn canavar olmuş. Ne yapan? Kuzum son anda kurtardım seni. Ne yapıyorsun kuzum ya? Allah Allah. Hareketlere bak. İçeride kendini kaybettin ha. Tamam MVP'sin eyvallah. İyisin de yani de.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yani, arkadaşlar. Süper kahraman sandı kendini paşa. Bu oyunda bir kahraman varsa o da benim, haberiniz olsun. Pişiriyorum. 15-10 oynuyorum ve hayvan gibi hasarım var. Aurelion Sol'ü bütün maç oynatmadım. Hiçbir şekilde Roam'a da çıkarmadım. O kadar çok hasar vuruyorum ki adama. Ne Roam'a çıkabildi adam ne başka bir şey yapabildi. Sen benim kuzumu bırak. Oh shit. Miss Fortune yine ulti mi atacak bana bir yerden? Sana bir W atarsam hayatım biter de ne bu hareketi anlamadım. Aldım baba. Makber çiçeği. Güzel eşya. Çok iyi ya. Şimdi işte artık 250 stack'im var diye hani Q'lar da iş yapmaya başladı. Artık Q atıp da hani ulti atıp Q atıp da iş yapmaya başladı. Ya sadece E çevirmiyoruz. Nice. TP'miz var. Bir şey olursa son ejderi de alalım.
Eforsuz yani, eforsuz. E ata ata oyun kazandım anasını satayım yani. Tabii Caitlyn oynadı. Ama oyuna etkimiz büyük, onu demeye çalışıyorum yani. Karşıdakini iyi darladık. Artı takım savaşlarında carry'e W atıyorsun. Alan yakıyorsun. Adamların armorunu, büyü direnci düşmüyormuş. Sadece armoru düşüyormuş. Düşürüyorsun. Ya kanka sıkılmadınız mı şu muhabbetten? Gözünüzü seveyim ya. Sıkılmadınız mı? Ağzınıza tüküreceğim şimdi ya. Ya vallahi tüküreceğim. Allah'tan teleportum var. Tilt olmuyorum. Bir dahakine tilt olurum. Konuşurken yine gafil avlandım ya. Asist ver bana oradan. Eyvallah. Daha asist gelir mi? Ona da W atmıştım. Caitlyn baba ne? Tek mi attı az önce, ben mi yanlış gördüm? Ben doğru gördüm sanırım. O Aurelion Sol'e bir tane vurdu, öldü Aurelion Sol. O da gidiyordu yani. Neyse. Problem yok ya, gayet iyiyiz. Yavaştan bitiririz maçı. Yani Baron ya da Elder alma durumumuz yok. Ama bu build'i beğendim, söyleyeyim size. Makber çiçeği muhabbeti falan da güzel. TP atacağım sanırım ya. Bunlar bir TP istiyor buradaki fight'ta. İksiri de alayım da. Ya biter sanırım ya. Yani Warwick delisi bir şeyler yapmazsa bitirebiliriz oyunu herhalde. Bilmem. Şöyle 3 kişiye attım. Adam öldü adam. Çiçek açtı çiçek. W atayım ona da hayatı bitsin. Oy. Oy. Nice. Gerçekten bence güzel maçtı yani. Tatlıydı. Sohbet, muhabbeti, oynanışını da anlattım. Yeni eşyaları denedik. İyiymiş. Sardı. 12-6-4. Maç sonu istatistiklerine, hasarımıza da bakalım. Tahminimce yani 30 dakikanın üstüne geçmedi maç. Caitlyn bir 50k vurmuştur. İyi oynadı. Ben de 35k yalandan vurmuşumdur diyeceğim de 35 çok mu dedim? 33.726. Hadi bakalım. 33.726 olarak vurursam gerçekten kendime şaşırırım bu arada. 31.300 yani baba <laughs> biliyoruz ya. Caitlyn tam 50k vurmuş. Ben de dediğim gibi 30-35k arasında iyi vurdum. Yani takımda adam iyi oynadı. Zaten taşıyıcı o. Normalde ondan da fazla vuruyorsunuz da çok ilerleyen maçlarda adam hani genel iyi oynadı. Bir önceki Nasus videosunda en çok direkt ben vurmuştum. 60 küsür K'ydı galiba. Burada karşı takımdan da fazla vurmuş. Yani E ata ata adamların yüreğini yakıyorsunuz arkadaşlar. Süper bir şampiyon. Yani böyle keyifli arkana yaslan AP nasıl oyna muhabbeti olur ama dediğim gibi 1v9 taşıyamıyor çar. O yüzden alıp taşıyacağım demeyin.
Düzgün oynayıp rakibin canını düşürüp takım arkadaşlarınıza yardım etmeye yönünde oynayıp devam etmeniz lazım. Anladınız? Şimdilik benden bu kadar diyelim. Artık videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.